Çınar Ağacı. Yazan Seher Özden Bozkurt. Yaz ayı. Sıradan bir ikindi vakti. Gün batımı pencerelerde, duvarlarda, ağaçlarda, evlerin kırmızı kiremitli çatılarında oyalanıyor. İçten içe sararıyor bu saatte insanlar, evler, eşyalar. Yorgun gölgeler boylu boyunca uzanıyor sıcak taşlara. Cami'nin bahçesindeki çınar ağacının gölgesinde serinliyor birkaç ihtiyar. Şadırvanın etrafında dinleniyor gün boyu kanat çırpan kuşlar. Günün tüm sıcaklığını emen evlerin taşlıklarını yıkıyor kadınlar. Yanlamasına vuran güneş, huzurlu badem dalları, kupkuru toprak. Annem mutfakta. Beline bağladığı önlüğü nemli, kollarını dirseklerine kadar sıvamış, başında kenarları oyalı Yemenisi. Yaz türlüsü yapmış yanına çacık kabak da kızartıyor bir türkü mırıldanıyor kızarttığı kabakların cızırtısını bastırıyor türküsü. Halam odasında pencerenin önündeki divanda oturuyor. Yeni yıkanan tül perdeler hafif hafif esen rüzgarla dalgalanıyor. Lavanta kokusu dolduruyor odayı. Odanın aralık duran kapısından tatlı bir serinlik yayılıyor hole. Halam ağrıyan bacağını uzatmış bir eliyle dizini ovuyor diğer elinde kehribar tesbihi, üzerinde namaz elbisesi, ikindi ezanını bekliyor. Sokak kapısı açılıyor, babam giriyor içeriye. Kağıdın kokusu, eski kitapların tozu sinmiş üzerine. Gülümsemesinin üstü gölgeli, konuşsa topak topak olmuş keder dökülecek ağzından. Üzülüyor sonu denize çıkan daracık yokuşun başındaki sahafa. Gelen giden iyice azaldı. Eski kitaplarımın yorgun gözleri hep yollarda, Annem de geçenlerde evde küskün küskün dolaştı. Gelinken alınan dikiş makinesini sattı sonunda. Boynundaki mezurasını çıkarttı, elindeki teyel ipliğini bıraktı. Renk renk kumaşlardan arta kalan parçaları koyduğu kutuyu kapının önüne koydu usulca. O arada ters ters baktı yolun karşısında açılan hazır giyim dükkanına. Dedem ninemi kaybettiğimizden bu yana iyice suskunlaştı. Yosun yeşili gözleri hep nemli, hırkasının cebinde taşıdığı mendili hep ıslak. Oturduğu yerde dalıp dalıp gidiyor. Bazı günler Emine Hanım diye vefat eden nineme sesleniyor. Sonra mahcup oluyor. Alışkanlık işte deyip boynunu büküyor. O zaman sarılıyorum dedemin boynuna. Çam, yosun, hasret kokuyor dedem. Kış geliyor. Günler kısalıyor. Uzun kış gecelerinin sessizliğine karışıyor varlıklarımız. Elektrik kesiliyor bazı geceler lüks lambasının fitilini tutuşturuyor babam. Lambanın sarı ışığıyla boyanan gölgelerimiz duvarlarda titreşiyor. Fitilin yanarken çıkardığı ses ninni gibi geliyor kulağıma. Herkes tasasını, kedirini bir tarafa bırakıyor o saatlerde. Dedem radyosunu açıyor. Annem sobaya odun atıyor, babam çaylarımızı dolduruyor. Halam bisküvi koyuyor küçük cam tabaklara. Halam tesbihini çekerken uyuyakalıyor bazen. Sözsüz konuşan gözleri yoruluyor. O zaman solgun ışık ardında sanki biraz daha eskimiş, rengi biraz daha solmuş görünüyor gözüme. Konuşamıyor halam. Ninem anlatırdı ben küçükken, bilinmeyen bir zamanda halanın yüreğinden kopan taşlar yuvarlanmış, gelip boğazını tıkamış diye. O günden sonra halamın sözcüklerinin küf tuttuğunu düşündüm hep. Sesinin rengini merak ettim. Bazı günler halamın dudaklarının kıyısındaki acılı kıvrımlar daha da belirginleşiyor. Gözlerindeki anlam, yüzündeki gevşemiş çizgilerin arasına doluyor. Küçük koyu sarı lekecikler açıyor ince dudaklarının kenarında. Yine de gülümsüyor halam. Gölgeli, renksiz ama sıcacık. Sabah hepimizden önce uyanıyor halam. Tan yeri daha ağarmadan. Kuşların kanatları bulutlara, evlerin bacaları gün ışığına değmeden, Sokak lambalarının solgun sarıları daha sönmeden, tazecik bir abdest alıyor, yavaş yavaş kılıyor namazını. Ellerini açıyor, saatlerce dua ediyor. Sonra geceden arta kalan siyahlıkları temizliyor. Babamın sağa sola dökülen eski kitap kokulu hüzünlerini, endişelerini, annemin ortada kala kalmış küskünlüklerini süpürüyor. Dedemin ağarmış saçlarına, sakalına yapışan, yorulmuş yüreği üzerine oturan hasretini tek tek topluyor sabırla. Hepsini koyuyor bir poşete, uzak bir köşeye bırakıyor. Halam bu işleri yıllardır yapıyor. Kimseye duyurmadan, şikayet etmeden, karşılık beklemeden. Sessiz sakin varlığıyla hayatımızda açılan kocaman boşlukları ne de güzel dolduruveriyor halam. Soğuk bir kış sabahıydı. Halam erken kalkmadı. Odasına girdik. Çok bitkindi. Tesbihini işaret etti bana, verdim. Elleri sapsarıydı. Annem tarhana kaynatıyor, dedem şifa ayetleri okuyor. Babam halamın ak saçlarını okşuyor. Halam gülümsemeye çalışıyor. Ela gözlerini sarmalıyor bir sis bulutu. Gözünden sözülen iki damla yaş, kehribar tesbihini kavruyor parmaklarının ucundan. Dudakları kımıldıyor ilk kez. Kulağımı dayıyorum ağzına. Şehadet getiriyor halam. Nefesi küf kokusundan çok uzak, tazecik. Dışarıda bir çınar yapraklarını döküyor. Sessiz, sakin, öyle usulca.